Hocam Anlatır'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yaren Öğretmen, sosyal bilgiler öğretmeninizim. Biliyorsunuz ki yazılılara çok az bir süre kaldı ve siz de yazılıdan iyi not almak için şu an bu videodasınız ve çok güzel notlar alacağınıza eminim. Ben hazırım. Yazılı öncesi tekrar için sizler de hazırsanız dersimize geçiş yapalım. Evet gençler, yazılıya hazırlık videomuzda devam ediyoruz konumuza bu hafta. Ne yapabilirsiniz? Canlı ders paketlerimizden yararlanmak için hocam anlatır nokta com web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Yazılıya benimle beraber hazırlanmak istiyorsanız da yine canlı ders paketlerimizi incelemenizi tavsiye ediyorum. Ben hazırım. Sizler de hazırsanız yazılımızı arkadaşlar çalışmaya başlayabiliriz. Evet gençler, ne dedik? Birinci dönem birinci yazılı genel tekrarını dedik. İlk önce biz ne görmüştük? İletişim görmüştük sevgili çocuklar. İletişim bize neyi sağlıyordu? Duygu, düşünce ve bilgi aktarımını sağladığını unutmuyorsunuz. İnsanlar biliyorsunuz ki sosyal bir varlık. Bu nedenle iletişim bizler için çok önemliydi sevgili çocuklar. Doğru iletişim kurmak toplumda birçok problemi de ortadan kaldırıyor. Ancak doğru bir iletişimse ortadan kaldırdığını unutmuyorsunuz. Anlayışlı ve samimi davranmamız gerekiyor. Herhangi bir problem, bir sorun yaşadığımızda eleştirel, yargılayıcı olmak bizlere biliyorsunuz ki hiçbir şey kazandırmaz. Ne yapacağız? Yapıcı olacağız arkadaşlar problemlerimizde. Peki insanlar arası iletişim olabilmesi için biz bazı temel ögeleri kullanıyorduk. Hatırladınız mı bunları? Hadi gelin bunları teker teker inceleyelim. İlk önce kaynak, yani gönderici, konuşmayı başlatan kişi arkadaşlar. İletiyi gönderir. Kime gönderir? Kişiye veya topluluğa karşı. İletinin ilk çıktığı yerde. Kime örnek verebilirim ben buraya? Bir öğretmeni örnek verebilirim arkadaşlar. Hemen yan tarafa kaydım, alıcıyı gördüm. Yani kaynağın hedef seçtiği kişiydi arkadaşlar bu. Ve baktığımızda kim olabilir? Öğrenciler olarak karşıma çıkabilir. Mesaj neydi? İletiydi. Yani kaynak tarafından aktarılan bilgi, tutum ve davranışları içerirken kanal, ortama baktığımızda iletinin aktarılmasında kullanılan yöntem. Mesela bu ne olabilir? Sözlü, yazılı veya sözsüz iletişime örnek verebilirim arkadaşlar. Geri bildirim. Diğer bir adı neydi? Aynı anda söyleyelim.
Dönüttü arkadaşlar. İletinin alıcı tarafından alınıp alınmadığını belirtir. Yani ben size bu konuyu anlattım ve anlayıp anlamadığınızı ölçmek için dönüt benim iletişim araçlarımdan, ögelerimden bir tanesiydi arkadaşlar. Sayfamı kaydırdım. İletişim türlerine geldim. Biz iletişim türlerini üç kısma ayırmıştık. Sözlü iletişim, sözsüz iletişim ve yazılı iletişim olarak. Hadi gelin sözlü iletişimle başlayalım arkadaşlar. Duygu ve düşüncelerimizi kelimelere aktarılmasıydı. Konuşabiliriz, şiir okuyabiliriz veya şarkı söyleyebiliriz bu durumlarda sevgili çocuklar. Sözsüz iletişime baktığımızda duygu ve düşüncelerimizi jest ve mimiklerle aktarıyordum. Jest neyi içeriyordu arkadaşlar? Hadi yorumlarda yazın. Baktığımızda beden dili burada önemliydi sevgili çocuklar. Mimikler yüz ifadeleriyle yaptığımızda jesti ise yorumlarda sizlerden bekliyorum. Yazılı iletişime baktığımda sevgili çocuklar kelimeleri yazılı şekilde ne yapıyorum? Kullanıyorum. Kullanarak aktarıyorum sizlere. Mesela mektup örneğini vermişiz. Elektronik posta ve faks örneklerini görebiliyoruz. Şu an ben sizlerle hangi iletişim türlerini kullanıyorum? Yorumlara bekliyorum sevgili çocuklar. Şimdi etkili sözsüz iletişimin faydaları. Mesajımı destekliyor arkadaşlar. Mesajımı iletiyor. Niyetimi benim belli ediyor. Duygularımı ne yapıyor? Gösteriyor sevgili çocuklar. Kişiliğimi gösteriyor. İstenilen bir eylemi de gösterdiğini unutmuyorum. Daha sonra tutum ve davranışlarım üzerinde etkili olan iki tane önemli unsura bakacağım. Ön yargı karşıma çıkıyor. Bir de empatiyi görüyorum. Ön yargı neydi? Başka kişilere karşı yararlı veya yararsız, haklı veya haksız arkadaşlar bir tutum sergileme durumuydu. Biz ne yapıyoruz? Ön yargı yapmıyoruz. Empati neydi? Bir kişinin kendisini başka bir kişinin yerine koymasıydı. Onun duygu ve düşüncelerini anlayabilmesiydi. Karşımızdaki kişinin yerine kendimizi koyduğumuzda onu anlamaya çalışıyorduk arkadaşlar. Bu iki kavram bizler için önemliydi. Hemen sayfamı kaydırdım. Olumlu iletişimdeyim arkadaşlar. Etkin dinleyiciye bakacağız bu dersimizde. İletişim kurulan kişiyi tam ve doğru anlamaya biz etkin dinleme diyoruz. Peki etkin dinleyicinin özellikleri nelerdi? Hatırlıyorsunuz diye düşünüyorum. Sözlü geri bildirimde bulunuyor. Göz teması kuruyor. Anlamadığı yerleri ne yapıyor? Soruyor, geçiştirmiyor arkadaşlar. Anlamak için soru soruyor. Ancak bunlar ne oluyordu? Sık sık değil arkadaşlar. Zamanı geldiğinde yaptığımız anlamak için soru soruyorduk veya sözlü geri bildirimde bulunuyorduk. Yani karşımızdakini dikkatlice dinlememiz gerekiyordu. Başka bir işle uğraşmamamız gerekiyordu. Bunlar bizi etkin dinleyici yapıyordu sevgili gençler.
Olumlu iletişimi ortaya çıkaran durumlara baktığımızda bir kere empati yapmak en temel olumlu iletişim için önemli olan durumlardan bir tanesi. Duygularımızı ifade etmek, ön yargılardan uzak durmak, farklılıklara saygılı duymak. Mesela farklılıklara saygı duymak dediğimizde arkadaşlar ne olabilir? Biri gözlük takabilir, biri diş teli kullanabilir. Biz bunlara saygılı olmamız gerekiyor. İletişimi olumsuz etkileyen durumlara baktığımızda karşımızdakini dinlemeden suçlamak, karşımızdakini eleştirmek, öğüt vermek. Öğüt vermek olumlu gibi gözükse de maalesef olumsuz olarak karşıma çıkıyor arkadaşlar. Alay etmeyi de biz olumsuz durumlara alıyoruz diyorum. Hemen sayfamı geçiyorum. Ben dili, sen dili. En çok kafanızın karıştığı nokta ama bence çok kolay. Bu dersten sonra da eminim ki öğreneceksiniz. Ben diline baktığımda düşüncelerimizi ve duygularımızı ortaya koyan konuşma şeklidir sevgili gençler. Emeklerinin karşılığını alamazsın diye çok üzülüyorum. Ben dili neydi? Olumluydu sevgili gençler. Yani şöyle düşünün, kendimizi düşünerek yaptığımız bir konuşma türüdür. Ben dili. Kendimi düşünüyorum, karşımdakini düşünüyorum, karşımdakini kırmıyorum, empati yapıyorum. Bunlar önemliydi sevgili gençler. Sen diline baktığımızda karşımızdaki kişiyi hedef olarak alıyorduk. Suçlayıcıdır ve olumsuzdur sevgili arkadaşlar diyorum. Mesela örnek vermişiz. Bu şekilde devam et, senden hiçbir şey olmaz. Sınavından yine kesin sıfır alacaksın. Bunlar tamamen örneklerde. Bu iki kavramı artık öğrendiniz. Ben dili neymiş? Olumluymuş. Sen dili neymiş? Olumsuz olarak karşıma çıkıyor arkadaşlar. Sen dili karşımızdaki kişiyi hedef alarak konuşuyoruz. Olumsuz sonuçlar doğuruyor. Ben diline baktığımda ise davranış değerlendirilir. Sen dili kişiliğe yöneliktir arkadaşlar. Unutmuyorsunuz. Sen dili neymiş? Kişilikmiş. Ben dili ise davranışa yönelikmiş. Bu ayrımı bilirseniz gayet güzel yapabilirsiniz sorularınızı. İletişimde çatışma ve uzlaşma karşıma çıktı. Çatışma neydi sevgili gençler? Çoğunlukla insanların birbirini dinlemeden ne yapıyorlar? Olumsuz yargılar, olumsuz iletişime yol açıyor. Uzlaşmaya baktığımızda iletişimde yaşanan çatışma durumunda anlaşma olarak düşünebilirsiniz. Mesela ne olabilir? Bir arkadaşınızla kavga ettiniz, uzlaşmaya gitmek istiyorsunuz. Birbirimizi dinliyoruz, ben dili kullanıyoruz. Burada uzlaşmaya gidebiliriz. Anlaşma olarak düşünebilirsiniz bunu. Çatışmadan uzaklaşmak için üç tane yolum bulunuyordu benim. Kaçınma, yani görmezden geliyordum karşımdaki kişiyi. Yıkıcı tepki karşıma çıkıyor arkadaşlar. Yani karşımdakine argo davranma, bunlardan kaçınıyordum. Yapıcı tepki de bir şekilde karşılıklı uzlaşmaya gidiyoruz diyebilirim. Osmanlı Devleti'ne geldik sevgili gençler. Osmanlı Devleti'nin kuruluşu hangi tarihler arasındaydı? Hadi bakalım bir hatırlayın. bin iki yüz doksan dokuz yılını içeriyordu. Ancak Tarihçiler, bazı tarihçiler bu dönemi bin üç yüz iki yılı olarak kabul etmekteydi. Ben ne demiştim? Öğretmeniniz hangi bilgiyi isterse, hangi sayıyı isterse lütfen onu yazın. Osmanlı Devleti kurucularından Oğuz Türklerinin yirmi dört boyundan biri olan Kayılardır arkadaşlar. Türkiye Selçuklu Sultanı birinci Alaaddin Keykubat Ankara'nın Karacadağ bölgesine yerleştirilmişlerdir. Kimler? Kayılar onun sayesinde ve Söğüt'ü kışlak olarak kullanırken Domaniç'i ise yaylak olarak kullandıklarını biliyorum sevgili gençler. Çünkü onlar konar göçerdi. Anadolu'da kurulan Türk beyliklerinin sınırlarını korumak amacıyla yarı bağımsız olan beyliklere biz ne diyorduk? Uç beyliği tanımını vermiştim size arkadaşlar. Şimdi Ertuğrul Bey Kayı boyuların başındaydı sevgili gençler. E, Kayıların başında Ertuğrul Bey vardı. Vefat ettikten sonra oğlu Osman geçti. Ve Kayılar güçlendi gitgide beylik oldular. Bu beylik neydi arkadaşlar? Osmanlıoğulları olarak karşımıza, Osmanoğulları olarak karşımıza çıkacaktı. Osmanlı Devleti'nin bin iki yüz doksan dokuz yılında kurulduğu bilinirken, bakın burada bir tarihçimizin ismi yazıyor. Halil İnalcık ise bin üç yüz iki yılında kurulduğunu kabul etmekteydi. Şimdi beyliklere baktığımızda hepsi oğulları oğulları diye gidiyor. Osmanoğulları bizim için önemli. Bakın Bizans'a çok önemli stratejik bir noktada kurulduğunu görüyorum ve kendisi neydi? Bir uç beyliğiydi. Yani yarı bağımsızdı arkadaşlar diyebilirim. Etrafımızda Karesioğulları, Saruhan, Aydın, Germiyan, Eşref, Menteşe gibi birçok beylikler bulunmaktaydı diyorum. Hemen geçiyorum. E biz Osmanlı ne oldu? Beylik oldu. Beylikten sonra nasıl devletleşti? Nasıl kısa sürede büyüdü? Bunları inceleyeceğiz. Bir kere bulunduğu coğrafi konum arkadaşlar. Bizans ve Balkanların içerisinde karışıklık yaşanması. Yani Bizans'ın eski gücünün olmaması diyebilirim. Adaletli yönetim anlayışlı, daha sonra yetenekli padişahların iş başına gelmesi, iskan politikası. İskan politikası neydi? Hadi bir yorumlarda yazın. Size bırakıyorum bunu. İskan politikası neydi arkadaşlar? Gaza ve cihat anlayışı bulunuyordu. Türkmenlerden ve Ahilerin desteğini almışlardı. Ahilerin desteğini kim almıştı? Osman Bey almıştı. Nasıl almıştı peki? Ahi Teşkilatı'nın kurucusu Şeyh Edebali'nin kızı Bala Hatun'la evlenerek Ahilerin desteğini aldı. Peki Ahiler neydi? Bir nevi esnaf teşkilatı olarak düşünecektik sevgili çocuklar. Hemen geçtim sayfamı ve padişahlara geliyorum. Osman Bey dönemine baktığımızda Osman Bey Ertuğrul Gazi'nin Bizans'a karşı yürüttüğü gaza ve cihat anlayışını devam ettirdi. İnegöl, Yarhisar, Bilecik ve Karacahisar'ı aldı arkadaşlar. Daha yeni söylediğim şey burada da yazıyor bakın. Şeyh Edebali'nin kızıyla evlenmesiyle Ahilerin desteğini almıştı.
Bizans kuvvetlerinin ağır yenilgiyi Koyunhisar Savaşı'dır arkadaşlar. Bizans kuvvetleri burada ağır bir yenilgi almıştı. Bu savaş ilk Osmanlı-Bizans Savaşı'ydı. Neymiş bu? Koyunhisar Savaşı yılı ise bin üç yüz iki yılı olarak karşımıza çıkıyor. Kimle yapıldı? Bizans'ta yapıldı sevgili gençler. Orhan Bey dönemine bakacak olursak, Orhan Bey döneminde Anadolu ve Rumeli'ye yani Balkanlarda güçlü bir devlet haline geldiğini görüyorum. Bursa fethedildi ve başkent yapıldı arkadaşlar. Maltepe yani Palekonom Savaşı yapıldı ve bu kazanıldı. Bu sayede İznik ve İzmit'i aldık gençler. Karesioğulları Beyliği ne oldu? Hanedanımıza katıldı arkadaşlar. Karesioğulları ile biz ne sağladık arkadaşlar? Bir denizci beylik yani donanma gücümüz şöyle bir yükseldi diyebilirim. Çimpe Kalesi alındı ama Çimpe Kalesi savaşılmadan alındı. Bizans bizden yardım istemişti, hatırlıyorsunuz ki bunun üzerine Çimpe Kalesi'ni bize vermişti. Düzenli ordu kuruldu. Yaya ve müsellemdi bunlar, hatırlayın. Hemen yazalım düzenli ordumuzun adını. Divan-ı Hümayun kuruldu. Yani divan teşkilatı arkadaşlar. Burada önemli konular ne olmuştu? Alınmıştı diyelim. Geçtiğimde hemen Orhan Bey döneminde şunları da söylemek istiyorum. Medreseler açıldı. Medrese neydi? Okuldu. E, okul varsa bir de öğretmen gerekiyordu. Yani müderrisler arkadaşlar. İlk müderrisimiz kimdi? Davud-u Kayseri'ydi arkadaşlar. Bunları unutmuyorsunuz. Aslında birçok ilkleri biz kimde görüyoruz? Orhan Bey döneminde görmekteyiz sevgili gençler. Birinci Murat dönemine baktığımda bin üç yüz altmış iki yılında tahta geçtiğini biliyorum. Bizans'a karşı yapılan bir Sazlıdere Savaşı vardı ve burada Edirne'yi fethetti. Edirne'yi alarak başkent yaptı arkadaşlar. Haçlılarla ilk savaşı arkadaşlar, yani ilk karşı karşıya kaldığımız savaş Sırp Sındığı Savaşı'nı kazandık diyebiliriz. Daha sonra Çirmen ve birinci Kosova Savaşları'nda da Haçlılara karşı üstünlük sağladığını bilmekteyiz arkadaşlar. Kütahya ve çevresini gençler Germiyanoğullarından çeyiz yoluyla aldı ve Hamitoğullarından ise Isparta ve çevresine para karşılığında aldığını görmekteyim. Tımar sistemi ilk kez uygulandı. Peki tımar sistemi neydi arkadaşlar? Devlete ait toprakların yararlılığı için, yani ekilip biçilmesi için asker ya da memurlara maaş yerine toprak veriliyordu gençler. Bu sistemde ne oluyordu peki? Verdiğimiz toprakları bunlar işliyordu. Bir de yanlarında asker yetiştiriyorlardı. Bu askerin ismi neydi? Cebelü askerleri olarak karşımıza çıkıyordu gençler. Hemen sayfamı şöyle kaydırdım. Birinci Murat ne yapmış? Devşirme sistemiyle Yeniçeri Ocağı'nı kurduğunu görebiliriz. Şimdi devşirme sistemini anlatacak olursak ilk önce devşirme sistemi neydi? Arkadaşlar Hristiyanların sekiz ve on sekiz yaş aralığındaki çocukları alınıyordu. Zeki olanları Enderun Mektebi'ne, güçlü olanları arkadaşlar Acemi Ocağı'na veriyorduk. Ama bunlardan önce bir Türk ailesinin yanına Yerleştiriliyordu. Peki neden mi? Türk kültürünü öğrensinler diye ve onlara birer Türk ismi konuluyordu. Unutmuyorsunuz devşirme sisteminde. Kısaca anlattım sizlere. İskan politikasına geldik gençler. Yani fetih siyasetlerine bakıyoruz şu an. Fetih siyasetlerine baktığımızda iskan ne demekti? Siz de yorumlara yazdınız diye hatırlıyorum. Yerleştirme olarak karşımıza çıkıyordu. Osmanlı'nın kısa sürede büyüme sebeplerinden bir tanesiydi sevgili çocuklar. İskan genellikle gönüllülük esasına dayanıyordu. Sürgün ile yapıldığı da biliniyor arkadaşlar. Bu bilgilere de ulaştıklarını görüyoruz. İskan edilen kişiler vergi alınmıyor arkadaşlar. Onlara toprak veriliyordu. Peki iskan politikasının amaçları ne? Öğretmenim dediğinizi duyar gibiyim. Hemen bakalım. Fethedilen bölgelerin Türkleşmesini ve İslamlaşmasını sağlamak amacıyla, yani orada kalıcılığı sağlamak istiyorlardı arkadaşlar. Konar göçer olan Türkmenlerin de artık yerleşik hayata geçmelerine temenni ediyorlardı. Gayrimüslim halkın ayaklanmasını ortadan kaldırmak. Peki biz Osmanlı'da toplumu kaça ayırmıştık? İki kısma. Biri Müslimdi, diğeri gayrimüslimdi arkadaşlar. Gayrimüslimler kimlerdi? Biz niye gayrimüslim diyorduk onlara? Hadi bir yorumlarda yazın bakalım. Fetih hareketlerinde sürekliliği sağlamak da önemli iskan politikasının amaçları içerisindeydi. Baktığımızda birinci Beyazıt dönemi, yani Yıldırım dönemine geldik sevgili gençler. Birinci Murat biliyorsunuz ki Kosova'da şehit olmuştu. Peki nasıl mı oldu? Yani savaş alanında ilk şehit olan tek padişah olarak karşımıza birinci Murat çıkıyor. O bölgede savaş alanını gezerken bir Sırplı tarafından öldürülüyor maalesef ki. Daha sonra Yıldırım Beyazıt'ı tahta göreceğiz. Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağladı. Biz bu Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni kısaca A T S B olarak gösteririz. Anadolu ve Rumeli toprak bütünlüğü sağlamak için İstanbul'u kuşattı ama maalesef ki alamadı. İlk İstanbul'u kuşatan kimmiş? Yıldırım Beyazıt'mış arkadaşlar. Haçlılara karşı Niğbolu Savaşı kazanıldı sevgili gençler. E, Timur'a karşı girişilen bir Ankara Savaşı vardı. Biz bu Ankara Savaşı'na ne diyorduk? Yaşandıktan sonraki sürece Fetret Devri adını veriyorduk arkadaşlar. Timur'la aralarında bir güç dengesi problemi vardı. Timur onun büyümesini istemiyordu arkadaşlar ve karşılıklı mektuplaşıyorlardı. Bu mektuplaşma artık gurur meselesine dönmüştü ve Yıldırım Beyazıt Timur'a esir düşmüştü sevgili çocuklar. on bir yıl süren Fetret devrini söyleyebiliriz. Daha sonra kardeşler arasında taht mücadelesi başladı ve Anadolu'da Türk beylikleri yeniden kuruldu. Ama şurada önemli bir nokta vardı. Bu on bir yıl içinde beylikler yeniden kuruldu. Biz Balkanlarda ne yaptık? Toprak kaybetmedik. Peki neden toprak kaybetmedik? Hadi bunu yorumlara yazın. Hemen buraya sorumu soruyorum. Balkanlarda Neden toprak kaybetmedik arkadaşlar? Hemen şöyle kaybetmedik diyelim. Bunun cevabını yorumlarda kesinlikle bekliyorum. Bakalım kimler hatırlıyor sevgili gençler diyorum. Ve devletin ikinci kurucusu olarak kabul ettiğimiz birinci Mehmet dönemi, yani Mehmet Çelebi olarak karşıma çıkıyor. on bir yıllık esaretten sonra Fetret dönemine son vererek tahta çıktığını görüyorum sevgili gençler. Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu olarak sayıyoruz. Bu dönemde neler yapmış? Hadi gelin onlara bakalım. Türk beylikleri ve Rumeli'deki krallıklarla mücadele ettiğini görüyorum. Venedik'e karşı ilk deniz savaşı yapıldı arkadaşlar ve donanmamız maalesef ki yeteri kadar olmadığı için kaybedildi. Devletin eski sınırlarını ne yapmaya çalıştı? Ulaştırmaya çalıştı diyorum ve hemen geçiyorum ikinci Murat dönemine sevgili gençler. Şimdi amcası Mustafa Çelebi isyanı vardı arkadaşlar. Bununla uğraşmıştı. Biz buna ne diyoruz? Düzmece Mustafa isyanı diyoruz arkadaşlar. Hemen sizler için yazdım. Ve baktığımızda Bizans'a son vermek için İstanbul'u kuşatan ikinci padişahtı. Ancak bu da maalesef ki başarısız oldu. Macarlarla Edirne Segedin Antlaşması imzalandı. Kaç yılında? bin dört yüz kırk dört yılında arkadaşlar. Haçlılara karşı ise Varna ve ikinci Kosova Savaşları kazanıldı. Şimdi biz Macarlarla Edirne Segedin Antlaşması'nı imzaladık. E ne yaptı ikinci Murat arkadaşlar? on iki yaşındaki oğlu Mehmet'e tahtı bıraktı arkadaşlar. E biliyorsunuz ki ne oldu daha sonra? Macarlar sözünde durmadı ve tekrar bir Haçlı ordusu oluşturarak Osmanlı Devleti'ne saldırıya geçti. İkinci Murat ise geldi, tahta tekrar geçti. Varna ve ikinci Kosova sonrası Haçlıları tekrar yenilgiye uğrattı. Adamlar yenile yenile doymamış diyoruz sevgili gençler. Hemen geçtim. Şimdi Osmanlı ordusu kara ve deniz kuvvetleri olarak biz ne yapıyoruz? İki kısım ayırıyoruz sevgili gençler. Kara kuvvetlerini ne yaptık? Kapıkulu askerleri ve eyalet askerleri olarak da bir ayırdık gençler. Kapıkulu'na baktığımızda hemen sizler için ne yapıyorum? Piyadeleri çiziyorum sevgili gençler. Ve daha sonra arkadaşlar piyadeleri gördükten sonra burada Acemi Ocağı, Yeniçeri Ocağı, Cebeciler ve topçuları görmekteyim. Süvarilere baktığımızda ise sipahiler ve silahtarlar olarak karşıma çıkmakta. Eyalet askerlerine baktığımda yayalar ve müsellemler, bunlar atlı birlikleri oluşturuyordu gençler ve ok atabiliyorlardı. Tımarlı sipahilerde ise azaplar ve akıncılar bulunuyordu diyorum. Osmanlı ordusunu ezberlemek için size kilit bir şema bıraktım diyebiliriz. Şimdi devşirme sistemine geldik arkadaşlar. Devşirme sistemini kısaca anlatmıştım yukarıda zaten. Rumeli ve Balkanlarda Yeni fethedilen yerlerde sekiz ve on sekiz yaş aralığındaki Hristiyan ailelerin çocuklarını alıyorduk. Türk ve Müslüman ailelerinin yanına yerleştiriyorduk. Güçlü ve kuvvetli olanları Acemi Ocağı'na, zeki olanları ise Enderun Mektebi'ne gönderiyorduk arkadaşlar. Baktığımızda Osmanlı toplum yapısını biz iki kısma ayırıyorduk. Ne yapıyorduk? Yönetenler ve yönetilenler olarak sevgili çocuklar. Yönetenlere baktığımda vergiden muaflardı. Vergi vermiyorlardı. Askeri idari görevlerde bulunuyorlardı sevgili gençler. Yönetilenler ise kimleri oluşturuyorlardı? Hemen yazalım. Reayayı oluşturuyordu arkadaşlar. Vergi vermekle yükümlü olanlardı. Reaya olarak biliniyordu bunlar. Geçimlerini zanaat, tarım, hayvancılık ve ticaret ile sağlıyorlardı. Ne dedik? Bunlar vergi veriyordu. Ancak yönetenler vergi vermiyordu sevgili gençler. Hemen geçtim. Biz yönetenleri üç kısma ayırıyorduk bir de arkadaşlar. Hemen bakalım hangi kısımlarmış? Seyfiye, ilmiye, kalemiye olarak karşımıza çıkıyordu. Seyfiye'de kimler vardı? Bunlar yönetim ve askeri içerisinde bulunurdu. Tımarlı sipahiler, kapıkulu askerleri, deniz askerleri bulunmaktaydı arkadaşlar. İlmiye'ye baktığımızda ise din, adalet ve eğitimle uğraşıyorlardı. Arkadaşlar medreselerde eğitim alan alim sınıftı. Peki medrese neydi? Hatırlayalım, okuldu. Şeyhülislam, kazasker, kadı, medrese öğrencileri bulunmaktaydı. Nerede? İlmiye'de arkadaşlar. Kalemiye'ye baktığımızda bir nevi bürokrasiyle alakalıydı. Devlet memurları, defterdar, nişancı üyeleri arasındaydı diyorum. Hemen geçtim Osmanlı ekonomisine. Osmanlı ekonomisinde şöyle kısaca size anlattım. Tarım, hayvancılık ve zanaat ticaret olarak karşıma çıkıyor. Tarım en önemli ekonomik faaliyetti biliyorsunuz ki. Köylüler için bir nevi geçim kaynağıydı arkadaşlar ve köylüler toplumdaki en kalabalık sınıfı oluşturuyordu. Bunu unutmuyorsunuz. Hayvancılığa baktığımızda en çok konar göçer yaşayan reaya geçimini sağlamaktadır arkadaşlar. Zanaat ve ticarete baktığımda şehirlerde zanaat ve ticaret başlıca ekonomik faaliyetler arasındaydı. Üretim öncüleri kimdi? Ahi teşkilatı dediğimiz ahiler, daha sonra bunların ismi lonca oluyor ve lonca teşkilatı olarak karşımıza çıkıyor. Esnaf teşkilatları tarafından kontrol ediliyordu. Yani ekonomimiz en çok tarım, hayvancılık, zanaat ve ticarete dayalıymış. Bunları da kimler yapıyor? Köylüler, yani yönetilenler yapıyordu sevgili çocuklar. Osmanlı Devleti'nin fetih siyasetini daha güzel, daha detaylı şu an inceliyoruz sevgili gençler. Gaza ve cihat anlayışına bakacağız. Gaza dediğimizde kısaca İslam dinini korumak ve yaymak amacıyla Müslüman olmayanlara karşı yapılan kutsal savaş. Hemen yazalım. Müslüman olmayanlara karşı diyelim.
Siz de böyle kısaca postitlerinize, küçük kağıtlarınıza, defterlerinize yapabilirsiniz. Yani gaza neymiş? Müslüman olmayanlara karşı yapılan savaşmış. Cihat ise din uğruna yapılan her şeyi içeriyor arkadaşlar. İstimalet politikasına baktığımda istimaletin kelime kavramı neydi arkadaşlar? Hoşgörü politikası olarak karşımıza çıkmaktaydı. Osmanlı'nın fetih siyasetlerinde başarılı olmasında en etkili unsurlardan bir tanesiydi. Aslında büyümesine de sebebiyet veriyordu diyebilirim. Gönül alma, Müslüman olmayan halka adil eşit davranma, din ve ırk ayrımı yapmadan hoşgörülü bir politika izlediğini söyleyebilirim arkadaşlar. O halde millet sistemine baktığımda şimdi biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti çok uluslu bir devletti. Bunu hemen yazalım. Biz buna ne diyoruz? Kozmopolit diyoruz arkadaşlar. Kozmopolit diyoruz. Yani içerisinde birden fazla millet barındırıyordu. Farklı din, dil ve ırk milletlere karşı saygılı olmayı ne yapmıştır? Hep öngördüğünü söyleyebiliriz. Çünkü neden? Osmanlı Devleti'nin ayakta kalabilmesi için bu önemliydi gibi düşünebilirsiniz. Millet sistemi sayesinde her dinden topluluk yan yana ibadet edebilirdi ve kültürel kimliklerini ne yapabildi? Koruyabildiler arkadaşlar. Osmanlı'da bulunan milletlere baktığımızda bir kere ilk önce Müslümanlar, Ermeniler, Yahudiler, Ortodokslar bulunmaktaydı diyorum ve size bir soru bırakıyorum arkadaşlar. İskan politikası nedir diyorum. Bir de ne sormuştum ben size? Fetret dönemi zamanında arkadaşlar on bir yıl biz ne yapmıştık? Güçsüz durumda kalmıştık ve beylikler ortaya çıkmıştı. Ancak Balkanlarda toprak kaybetmemiştik. Peki neden Balkanlarda toprak kaybetmedik? Bunun cevaplarını yorumlarda bekliyorum sizlerde. Yazılı provamızı da izlemeyi unutmayın. Yazılıya bomba gibi hazırlanalım sevgili gençler. Şimdiden başarılar diliyorum.
Hocam anlatır, biz dinleriz, bilgiyle büyür, hep ilerleriz. Dersler eğlenceli, yolumuz açık, başarı bizimle, gelecek parlak. Canlı derslerle yıl boyu buradayız. Soru sor, öğren, hep yanındayız.